Ya abi ben bir şey soracağım.
Sor kardeşim.
Şimdi Cemil abiyle ablam evlenecek ya. O da mı bizim evde yaşamaya başlayacak?
Hayda. O nasıl soru lan? Yani bilmiyorum ki. Sanmıyorum ama. Ablam dedi ya mahkemeye kadar diye.
Öyle olur inşallah. Tilt oluyorum ama Cemil abi.
Ben de uyuz oluyorum ha ona.
Aa! Ne kötülüğünü gördünüz be adamın.
Barış abi varken istemem onu. Barış abi delikanlı adam en azından. Kral o kral.
Bak bak laflara bak. Oğlum senin o delikanlı Barış abin var ya, ablamı yüzüstü bıraktı gitti hatırlarsan. Gıcık olduğunuz Cemil abi de biz buradan kurtulalım diye çırpınıyor. Hatırlatırım.
Orası da doğru ama yani...
Yani manisi yok. Hadi bakalım üşüdük. İçeri geçelim. Fiko, Kiraz. Siz geçin içeri, ben bir telefon edeceğim.
Ablamı mı arayacaksın?
Yok. Arkadaşımı arayacağım.